Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supermarket Together oynuyoruz.
Ya ne oluyor oğlum?
<laughs>
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, marketimiz yeni açtık. Allah'ın izniyle kuracağız burayı. Okutma şeyi var burada, okutma şeyi.
Om adam, om zindan mı burası, bu ne?
Ne kadar güzel bir market. Okutuyorum seni.
5 kuruşluk adam değilim ben, evet.
Okuttun mu bro?
<laughs>
Okuttun mu bro?
<laughs> Arda sabır yerleri süpür lan.
Builder diyor beyler, ne yapacağız burada?
Lan ne oluyor?
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor?
<laughs> Ah, bu nerede? Amına.
Öleceğim, kayacağım, öleceğim ben.
Gel lan buraya. <laughs> Dur esnafı dövelim beyler, esnafı dövelim. Vuramıyorum. <laughs> Oo.
Amına.
Merhabalar.
Nasıl vuruyorsun lan?
Hit me harder baby. <laughs> Ya.
Paspas ediyorum beyler. Abi şimdi bunlar bizi beğenmeyecekler beyler. Bırakın şunları. Çocuk muyuz? Allah.
<laughs> Ya ben yeri süpürmek istiyorum.
Nasıl bırakıyoruz?
Dövmek istemiyorum ya.
Tamam ya, şimdi onu hallederiz beyler.
Nasıl bırakıyoruz?
Bak ben buraya bir tane dolap koymamız lazım ki insanlar buradan reyondan bir şeyler almalı.
Feyle feyle.
Arda bir üstüne düşmesin, tamam mı? Bak şuraya. Oynamayacağım ki, önüme geçme. Hayırlı uğurlu olsun mu?
<laughs>
Ama buraya ne koyacağız ki, daha malzememiz yok.
Ayak basıyorum milletin yemek yerine.
Ya git.
Bak yamuk yaptım bak bak bak.
Ne yapayım abi ya, bu kadardan da bir şey olmaz.
Sat bunları sat.
Satma yok.
Yamuk <laughs> herif beni dövüyor.
<laughs>
Yamuk niye?
Şöyle biraz.
<laughs>
Geçemiyorum.
Tam güzel oldu.
Kim? Ayda Ryan Gosling.
Ryan Gosling.
Müthiş oldu.
Oo, yeni market mi açtınız?
Lan burayı niye açtın?
Paramız 3500 liramız var.
Paramız bitti, basma.
Lan ortak mı para?
<laughs>
Aa, kedimiz var lan. Uyuyor beyler.
Ha, niye ortak ya?
Dur bir kediyi döveyim.
Ya niye ortak?
Oğlum bize şey lazım şu anda.
Oğlum içeride gergedan var.
Ay herif kediyi sevmeye geldi lan.
Oğlum, nerede?
<laughs> Sen kimin kedisini seviyorsun lan?
<laughs>
Ya sen milleti niye dövüyorsun?
Canım istiyor. Aha.
G.
Oy, dışarıdan bir bakın. Artık ismimiz dışarıda gözüküyor beyler.
Şu kapı nasıl açılıyor?
Çaktık.
Ya oğlum siz benim kedim.
Beyler bize bir şey lazım ya. He.
Dur bunu ellemek. Bu ne amına?
Sonra olur. Buradan yemek.
Puanımız yok bu arada. Amına koyayım seni.
<laughs>
Oh yeah beyler.
Ne oldu lan?
Floresan taktım.
Yusuf Ali gelsin burada bir top oynasın ya.
Onun amına koyayım.
Oo.
Şuradan tablet.
Bu shelf'leri başka bir yere taşıyalım ya.
Neyi?
Shelf'leri orta yerde durmasın ya. Dur, arkaya o zaman başka bir shelf ekliyorum.
Aha, marketi açtım.
Oğlum marketi niye açıyorsun? <laughs> Reyon bomboş lan.
Ha siktir.
Reyon okutma şey diyor.
<laughs> Kapa kapa.
Kapanmıyor.
Tamam. Ya Allah kahretsin battık amına.
Aa dur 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 beyler. Amına koyayım, paramız bitti ya. Kasiyer burada olacak. Bak izle beni.
Evet.
Kasiyer burada ya.
Evet.
Müşteriler de buradan.
Nasıl gireceğiz buraya amına koyayım? <laughs>
Merhaba beyler.
Merhaba.
Merhaba.
Ya bunu...
<laughs> Ya çık ya.
Dağıtırım lan.
<laughs> Oğlum sizde Rusyalı torbacı tipi var ya.
Oh shit.
Böyle paspas hop pardon.
Ya kafamı vurdum herhalde.
Neyse hareket ettiririz dur. İkili al. He, ucuzunu alayım dur ucuzunu.
Ne ya?
Ya oğlum kapatsanıza şu marketi.
Kapanmıyor ya.
Nasıl kapanmıyor?
Herhalde.
Nasıl açtın?
Şuradan bak. <clears throat> Arda bize gel taşıma yap, taşıma yap.
Nasıl açıyoruz lan?
Ah.
Nasıl açıyoruz oğlum?
Şöyle yapacaksın.
Rice.
Niye koyamıyorum?
Çöpe koyuyoruz bunu da.
Çöp nerede?
Şu kapının önünde.
Bunu bir dakika ya oğlum ver bana.
Kapının burada ya çöp.
Dolap nerede ya?
Gözünü sik. Oo.
Alamazsın ya. Ekmek koyuyorum oraya. Alamazsın şu anda.
Lan sular dolaba koyulmuyor ya.
Oğlum.
Kasiyer kasaya bak.
Kasiyerim ben ya.
<laughs>
Bu ne oğlum, bu nasıl? Oğlum bu oyun nasıl yapılıyor ya? Öbür oyun çok kolaydı ama.
Dur çekil bir çekil.
Ya kimsiniz siz lan?
Ya Allah
<laughs>
Oğlum.
belanı.
<laughs>
Adamlar ekmek sırasındayken dövdük ama.
Abi yok, ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Buyurun beyefendi buyurun.
Eklememiz lazım. Bu sıra bitmez hocam.
Amerika gerçekten böyle bir yer mi?
O 10.70.
<laughs>
Tabii ki doluş.
Adamın parası yok. Çaldı çaldı.
Döv lan döv döv.
Yemin et.
Hayır.
Harbiden çaldı bir koşuyor.
Nasıl çaldı lan?
Döveceğim. Lan şey yesenize bunu. Sopa nerede?
Süpermarket Zagroy. At.
Nasıl kapadınız marketi geri?
Bitti çünkü amına koyayım.
Şu ben kapadım şuradan işte.
Kapanabiliyor muymuş?
22.30'da kapanıyor. Kendin kapıyorsun ama elle.
Ya ne boş.
Acaba yapılmıyor mu diyeceğim.
Ne ya?
Oğlum böyle kar etme ihtimalimiz sıfır amına koyayım. Baksana YouTube'dan ya.
Bakıyorum.
Beyler an itibariyle ben kepenkleri koyuyorum amına koyayım. Kapatıyoruz diye.
Hasbinallah. Oğlum boruya vuracağım bak.
Heh.
Öğrendin mi fiyat değiştirmeyi?
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Alıyorsun bunu.
Onunla da yendim yarım saat bulamadım bir şey.
Bunu alıyorsun sonra getiriyorsun bu paranın üstüne.
Evet.
Bak burada market price, your price yazıyor. Sonra mouse'un tekerleğiyle yukarı çeviriyor. Beyler pirinci kaça satalım? 2 dolara. Suyu 1 dolara.
Her şey. Sat her şeyi 2 liraya sat.
<laughs> Yürü git.
1.05'i istiyorum ben ya. Kuruş kuruş ama.
Tuzu beyler, tuzu 75 kuruşa satıyorum.
Arda eve de şagırın at adam <laughs> 50 sent fazladan satıyor amına koyayım. Millet almayacak sonra.
Alsın.
Dur 1.99 yapalım satış şeyi psikolojisi.
Oho.
1.89 yapalım bunu.
2 lira yapak o zaman.
Oğlum ben suyu ayarladım lan.
Yok suyu ellemiyorum.
Ha.
Şuna bakalım neymiş. 2.70.
Şu girişe birkaç tane süpürge koyacağım ya.
Arda sen şimdi bizim hırsızlara bakıyorsun tamam mı? Salih Kaya orada etrafta geziyor. Ayarlarım şeyler. Çok güzel bir görev dağılımı.
Parke mi değişik?
Ha.
Katılıyorum ya.
Hadi ver bak açın günü açın günü. Buraya mı? Niye buraya koymuş?
Açıyorum açıyorum beyler. Ya yıktın her şeyi ya.
Şöyle.
Açtım. Selamun aleyküm.
Buyurun buyurun.
Abi gel geç geç geç.
Vurma abi vurma. Çay al çay lazım. Çay çok çay var.
Valerian.
Abi niye onu niye açtın ya?
Ne?
Abi niye yükselttin T'yi? Abi danışmadan yapma ya.
Ne oğlum mezara mı götüreceğiz bunları?
Oğlum daha almaya
Ha, ne oluyor?
Hala.
paramız yok. Herifler bulamıyor ki istediği şeyi.
Kapa o zaman kapa.
Ha siktir.
Lan ne oluyor? Oğlum
<laughs>
<laughs>
yapmayın lan. Adam parayı şey yapma ödemedi amına koyayım.
Ya siktir git ya.
Ya oğlum yok mu çalan malan ya, onu döveyim.
Akıl ettim ben onları. Hocam modernleşelim hocam. Kredi kartı lazım bize.
Yok.
Artsam Ardiz gel.
Nereye?
Gel gel gel.
Beni bulabilirsen sana geleceğim yanına.
Bak Arda Evez'e bir tane çalını kovalayacak sonra yanlışlıkla bıçak çekecek. Yanlışlıkla bıçak çekecek ne ama.
Arka şeye koy, arka yere.
Fazla verdim gerek. Aynen çekebiliyormuşum.
Nasıl çekiyorsun yeri?
Sağ klik.
Vay vay ben ammama koy.
<laughs> Ya
Çayları arkaya koy.
Valerian İsmail. Az siktir bitmiş lan. <laughs> Cemil hocam.
Cemil Hoca'ya selam olsun buradan.
Cemil hoca.
Şunların bir fiyatını arttırayım bir dakika.
Az siktir yanlış verdik.
Buyurun arkadaşlar, buyurun geldi stoklar. Sen amına <laughs>
<laughs> Gel gel.
Ben de var, ben de var.
Aa çaldı çaldı çaldı.
Koş koş.
Kovala öldür.
Burum burum al, burum al, burum al.
Öldür onu.
Nerede nerede? Hayır.
Aa!
Ah! Tut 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 tut.
Sen ananı.
Tut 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 tut.
Ya 50 dolar ananın amına ver amına.
Tamam, topla topla topla.
<laughs> Git lan. Piçin oğlu.
Aha çalıyorlar çalıyorlar.
Aa çaldı.
Hepsi çaldı.
Donald mı?
<laughs>
Verene kadar. Ne kadar çok şey. Hayırdır ya.
Oğlum çalıyor bir de anasını amı böyle kamış gibi çalıyor. Kamış.
Bodyguard alma yok mu ya kapıya? Aa bunları hapse tıkalım beyler.
Evet bodyguard.
Nasıl tıkacağız ki?
Nasıl ya, yok böyle bir şey.
İleride vardır. Arda sen hallet, ben paraları çoğaltıyorum eşyaların.
Tamam.
2,5 abicim, 2,5.
Kaçı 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 kapıdan doğru çıkıyorum kapıdan.
Görüyorum görüyorum görüyorum.
Al piçin oğulları sizi.
Oğlum adam yüzük mü aldı, ne aldı? <laughs> Ben bu kadının kredi, mesela bir tanesinin müşterinin kredi kartından 100 dolar çekmek istiyorum.
Çek.
Lütfen.
Bak oğlum.
Dedim.
Ya oğlum sonra dolandırıcıya çıkar adamız.
Oğlum yardım edin ya.
Ya abi adam paspas adam diyor.
Çok zor.
Dolandırıcı çıksak sonra çıksak ne olur?
Geliyorum geliyorum. Abi çaldığı şeylere bak, götüne mi soktum bunları ya?
<laughs>
Ya şimdi gelir marketi sıçanlar amına koyayım. Var bir tane sıçıyor. Sonra bir tane zenci üstüne basıyor. <laughs>
Hadi gelin lan gelin. Oturtacağım sizi buraya.
Hadi git dönme geri.
Pons.
Stoklar bitti yine stok.
Çok az.
Nasıl ya?
Sipariş veriyorum Arda'ya, sipariş veriyorum.
Ver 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 ver.
Tuz almayayım, aynen tuz. Stoğumuz varmış. Sipariş verdim Arda'ya.
Ah!
Hit me harder baby mi?
<laughs> Oğlum çalıyorlardı, çalıyorlardı, çalıyorlar ya. <laughs>
Orospu muyum ben?
Götünüze sokun orospu çocukları.
Karı çık önümden.
Ya abi stok yerleştireceğiz, çalıyor ama.
Ben tutuyorum, sen yerleştir.
Şaka.
Emine Şego, Şego, Aslında Pablo, Pablo.
Abi her seferinde biz fiyat her seferinde ayarlamak zorunda mıyız ya?
Ne bileyim.
<laughs> Bacak bacak üstüne attım. <laughs> Çenemi tutuyorum.
Çaldı çaldı çaldı.
Anasını satayım. Tövbe tövbe ya.
Tut onu, tut onu. Oğlum.
Ya nereye kaçıyorsun, nereye nereye?
Hadi git dönme geri.
Bana ne ya? Ah, siktir.
Ya çalmış ya.
Evet hadi kasiyer hadi. Para görmek istiyorum.
Kasiyer hızlan hadi.
Oynamayacağım.
<laughs> Buyurun hanımefendi buyurun.
Bak çaldı. Kaçıyor.
Ben ne çalacağım ya? Şık kapandı ya.
Escort lan bu.
O ne?
<laughs>
Gece oluyor beyler.
Kürt müyüm ben?
Beyler fiyatları daha çok yapmalıyız.
Beğenmezlerse.
O zaman başka markete kardeş.
Evet, şu müşteriler de bitsin ve videomuzu kapatalım arkadaşlar.
Yapamıyorum. Bitir günü, bitir günü.
Bitiriyorum.
Bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Güle güle de Arda abi.
Amına.
Güle güle de.
Ne yapayım?
Güle güle de güle.
Gülü gülü gülü. <laughs>